Kolay gelsin, bereketli olsun.
Hoş geldiniz.
Kim? Ne yapıyorsunuz? Kolay gelsin.
İşte topluyoruz.
Spiderman oluyorum.
Rüzgar ne yapıyormuş ki orada?
Spiderman. Spiderman.
Tokat Zile Karşıyaka köyünden.
İşte topluyorsunuz.
Evet.
İstanbul'a yeni geldiniz galiba.
Evet, İstanbul'dan yeni geldik.
İyi, hoş geldiniz. Nasıl İstanbul nasıl?
İyiler.
Havalar nasıl?
Havalar sıcaktı biz gelirken.
Sıcak. Evet. Burada daha yeni yeni ısınacak havalar.
Bir hafta olmuş.
Sürekli yağmur yağdı.
Evet, burada havalar yağmurlu.
Evet.
Bir yaz gelmemiş yani buraya.
Yarından itibaren burada da havalar ısınacak.
İnşallah.
Peki Zile'yi nasıl buldunuz? Köyü nasıl buldunuz?
Zile çok güzel. Köy daha da güzel. İnsanın tabii doğup büyüdüğü yer.
Aha.
Ne kadar virane gelse de insan vazgeçemiyor köyünden.
Hmm. Peki Zile için ne düşünüyorsunuz?
Vallahi Zile için ben kesinlikle bir ev almayı düşünüyorum Zile'de.
Yani İstanbul'u kapatıp Zile'den mi alacaksınız yoksa?
Yani kesinlikle kapatıp da gelebiliriz yani.
Hmm.
Öyle bir iş. İş imkanı buralarda olsa geliriz. Hiç beklemem oralarda.
Hı.
Ali gelir mi? Gelir gelir. Artık gelecek, o da mecbur.
Duygu Hanım kolay gelsin.
Teşekkür ederim enişte.
Siz ne yapıyorsunuz, nasılsınız?
İyiyiz biz de. Köye geldik öyle.
İyi yapmışsınız.
Ememin bahçesinden vişne topluyoruz.
Ememlerin diyorsun yani.
Ememlerin, eniştemlerin.
Evet. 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 Deniz sen ne yapıyorsun, nasılsın?
İyi enişte.
Anne bir de şöyle çek.
Şimdi senin okul durumun nasıl?
Sağ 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 sağ. Sağ.
Daha belli değil.
Yani şu an neredesin?
Ama anne hızlı ol. Hemen çek dediğim.
Hangi sınıftasın?
Çek. Hiçbir fikrim yok.
Orta sonuncu sınıftı, lise 1'e geçti.
Hayır, hayır. Ha, tamam.
Hemen çek dediğim.
Lise birinci sınıf.
2 saat.
Irmak hoş geldin Irmak.
Hoş bulduk de.
Ne yapıyorsun? Nasılsın? Abi nerede abi?
Ağaca tırmanıyor abi.
Abi ağaca mı tırmanıyor?
Tırmanamıyorum. Spiderman oluyorum.
Ha. Sen yemiyor musun vişne ya?
Bay bay yap. Bay bay.
Sen vişne yemiyor musun?
Yiyorum de. Yiyeceğim de. Yiyeceğim de.
Rüzgar sen ne yapıyorsun?
Vişne yiyorum.
Vişne yiyorsun. Beğendin mi vişneyi?
Hı hı.
Vişne mi güzel, kiraz mı güzel?
Biraz daha tatlı. Bu çok ekşi.
Ekşi mi?
Hı.
Ekşi olması mı iyi, tatlı olması mı iyi?
Bence tatlı.
Tatlı iyi diyorsun. Kiraz daha iyi diyorsun yani. Evet. Ama bu daha güzel.
Neden?
Ya daha rahat yersin bunu. Kiraz fazla yenmez.
Ayda.
Anne ırmağa bak ya.
Otlara çok girme Irmak.
Anne ırmağa bak, kiraz yok.
Gel.
Ay.